Değerli kardeşlerim, altmış ikinci ayet devam ediyoruz. Sonra o vefat edenler, yani aslına dönenler, efendilerine dönerler. Efendi kimmiş? Mevla efendi demek. Efendi kimmiş? İzah ediyor Allah bunu. Allah'a döndürülürler. Kimmiş efendi? Birbirimize taktığımız isimlerle Allah'a tak, Allah'ın isimlerini aynı eş yan yana koymamaya çalışalım. Efendi kimmiş? Yalnız Allah. Mevlaları Allah'a döndürürler. Her şeyin Mevlası Allah'tır. Ama Mevla çok. Mevla çok. Elbette küçültülmüş Mevla manaları vardır. Otorite vardır. Yönlendirme vardır. Takdire şayan hakları büyüktür. İnsanları faydalı olan, insanları doğruya yönlendiren peygamberler, nebiler, rasuller ya da onların izinden giden müçtehitler, mücedditler. Ama asli mana Mevla yalnız Allah'tır. İyi bilin ki hüküm O'nundur. Hüküm O'nundur. Ol demiştir. Anlattığımız olaylar hepsi insan üzerinde cereyan etmektedir. Bir önceki ayeti dinlersek, altmış bir altmış ayetlerini dinlersek bunun içerikleri anlaşılmış olur. Ve o hesap görenlerin en süratlisidir. Hesap görme sürat. Işık hızı falan değil. Daha acele. Yani tek kelimeyle insanın yapısal durumunu bilip tek kelimenin alnında çıkması. Bu kadar. Yani illa ben senin hesap defterine bakacağım, şunu yapmışsın, bunu yapmışsın falan. Bunlar hep bizlerin yakıştırması değerli kardeşler. Hep yakıştırma. Bizlerin işte amel defterinde şu olacakmış da efendim şu olacak. O kabataslak hep belli. Mesela, mesela bir markete gideceksin. Marketi nasıl bulacaksın? Filan isimli bir markete gideceksin. Ya da bir demirci dükkanına gideceksin. Ya da bir saatçi dükkanına gideceksin. Nasıl tanıyacaksın orada saat yapıldığını? Orada gıda maddeleri satılan marketi nasıl tanıyacaksın? Tek bir kelime levhası vardır. İşte bizde o levha var.
Allah'a göre daha kolay. Bizler böyle tanıtımı yapabiliyoruz. Tek kelimeyle burası market diyoruz. Filan isimli market diyoruz. Filan isimli beyaz eşya dükkanı. Beyaz eşya. Anlıyorsun ki orada hep beyaz eşya var. Ne var? E, buzdolabı var, çamaşır makinesi var, ocak var. Beyaz eşyaya ait. Yani biliyorsun beyaz eşya deyince biliyorsun o dükkanda beyaz eşya levhasına bakınca anlıyorsun ki bu eşyalar var. Peki sen o markette leblebi, bisküt, yiyecek, gıda her şey var orada diyebiliyorsun. Tek kelimeyle süratlice anlayabiliyorsun. Allah senin alnına yazılan tek kelimeyle bilmiyorum marketsin sen. Nasıl bir marketsin? Ya gıda marketi ya işte falan dükkan, onun gibi bir tek levhan var sende. Levha. Hazırlanmışsın. Yoksa defterine baktı işte kaç gram sevabı var. üç yüz gram sevabı var. beş yüz gram günahı var. Değerli kardeşlerim. Ha bunlar korkutma, sevindirme, müjdeleme babından yakıştırma filan olabilir bunlar. Ama böyle bir şey yok. Hesabı çabuk görür diyor. En süratlisi diyor. En sürat, hani bizler bazen bazı insanların yürüyüşünden anlarız. Yürüyüşüne bak belli, ne, nasıl, ne yapacağı belli. Deriz ya, şu yola giden bir aracın şoförünün ne yapacağı belli filan deriz ya. İşte bu. Bizler anlıyoruz da yani bir marketin levhasıyla, bir adamın, bir sürücünün yola gitmesiyle ileride kaza yapacak diyoruz da Allah hesabı çok çabuk görer. Peki bu bilgileri, bu ilimleri bizlere kim verdi? Değerli kardeşlerim, mantıklı düşünelim, aklı selim düşünelim, ayetleri anlayalım. Allah'ın gücünü kendi gücümüzle bir tutmayalım. Mevla yani Efendi yalnız Allah'tır. Küçültülmüş manada onun yolunda olan Peygamber, Nebi, Resul onun yanında olanlar, onlar da küçültülmüş Mevla'da Mevla'dır. Ama asli manada bu isim Allah'tan onlara verilmiştir. Yoksa asıl Mevla yalnız Allah'tır diyor. Allah'a döndürürler. Mevlaları Allah'a döndürürler diyor. Peki biz hep Mevla arıyoruz. Kendi aramızda Mevla arıyoruz. Kimi Mevla edinelim ya da kim bizi Mevla edinsin? Ya nasıl edelim kendimizi onun yerine koyalım? Değerli kardeşler, yapmayalım. Biraz edepli. Allah'a karşı edep bu konularda illa kaçınılmazdır. Haddimizi bilmek manasının içeriğidir. Kulluğumuzu, yaratılış şeklimizi, kuşatılmış olduğumuzun manasını, çabuk tanınacağımızı, Mesela bir münafık nasıl tanınır? O Allah'a göre çok kolay. Aynı senin marketin yüzündeki yazıyı okuyunca o tamamdır o. Marketi okuyorsun ya, market yazıyor orada. İçinde her şeyin olduğunu biliyorsun. İşte bunun gibi bir şey. Münafık, mümin gene öyle. Kul gene öyle. Hal, hareket, tavır sergiler. Tanımak çok kolaydır. Bu bazı insanlara göre verilir. Sanat da vardır, sanatsal bir olaydır. Allah'ın hükmü, kudreti, gücü, Mevla olmasının şanı, şerefi ve Allah'a, Allah Mevla, Mevla Allah, Mevlaları Allah'a döndürülürler. Peki biz kimlere döndürülüyoruz? Kimlere dönüyoruz? Kimler bize dönüyor? Dikkat edelim değerli kardeşlerim. Hiçbir boyutta Allah'ın isimlerinin olduğu yere, vasıflarının olduğu yere oturmamaya çalışalım. Burada neyi gösteriyor? Tevazuyu biraz tanımaya çalışalım. Yani olan efendiler falan çok yani. Hiçbir peygamber ben efendiyim de dememiştir. Dememiştir. Çünkü Mevla'yı tanımıştır. Efendiyi tanımıştır. Daha kendisinde artık efendilik arayamaz. Arayamaz. Ama şimdi öyle o kadar çok efendi var ki. O kadar Mevla çok ki. Oo. Zaten hep Mevla. Kul olan nerede? Kimi Cebrail, kimi Mikail, kimi İsrafil, kimi uçtu, kimi kaçtı, kimi Ledünlü Sultanı, kimi Mevla. Hiç kul oldum, kul olacağım diyen yok, yok. Neredeyiz değerli kardeşlerim? Evet, hesabı çabuk görenlerin en süratlisidir. Bak dikkat edin, bu kelimelerimden sonra hesabı görenlerin en süratlisidir. Kendilerini Mevla kabul edenleri çok iyi bilir Allah.